Arkadaşlar merhaba. Sizlere televizyonlara nasıl uygulama yükleyebilirsiniz, nasıl program yükleyebilirsiniz bunu anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere çoğu televizyon artık akıllı. Yani kimisi Android, kimisi işte Samsung kendi Tizen işletim sistemini kullanıyor, LG webOS kullanıyor ve diğer birçok marka kendi işletim sistemini kullanıyorsa uygulamaları da o işletim sistemi üzerinden indirmeniz gerekiyor. Örnek verecek olursak bir Android televizyon içerisinde yine Google Play Store gibi bir uygulaması var. Onun üzerinden doğrudan uygulama indirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar örneğin benimkisi LG, ben basit bir örnekle anlatmak istiyorum bunu. LG'nin direkt smart ekranına girdim arkadaşlar. Sizin de kendi televizyonunuzun smart ekranına girmeniz gerekiyor. Ben hemen buradan uygulamaları indirdiğim ekran var. Smart World diye. İşte siz Samsung kullanıyorsanız büyük ihtimal Samsung kendi uygulamalarının bulunduğu alan var bu menünün içerisinde. Siz de hemen erişim sağlamak için tıklayın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bütün uygulamalar bu ekran üzerinden karşıma çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafta işte ücretsizler, işte oyun, eğlence vesaire. Bunların hangisini istiyorsam eğer doğrudan üzerine gelip örneğin TRT izlemek istiyorsam ya da oyun oynamak istiyorsam tank oyununu, bunlardan herhangi birini seçebilirim. Örneğin TRT izle dediğim zaman bastıktan sonra hemen uygulamayı indireceğim alan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç TRT1'in kendi sitesi yani şeyine girmiş yapmadan, kanalına giriş yapmadan bu uygulamayı televizyona indirdiğim zaman TRT1'in sunduğu bütün şeyleri, imkanları bu program üzerinden kullanabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben buna kur dediğim zaman hemen altta bana hizmet için giriş yapmamı söylüyor. Benim kendi oluşturduğum bir kullanıcı adı şifrem var. Buna giriş yaptıktan sonra ben bu uygulamayı doğrudan indirebiliyorum. Siz de bunun gibi bir uyarıyla karşılaştığınız zaman siz kendiniz direkt doğrudan kaydol diyeceksiniz. Kayıt yaptıktan sonra uygulamayı doğrudan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulama indirme kısmı bu şekilde. Eğer takıldığınız bir yer olursa lütfen yorum kısmına yazarsanız oradan yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.